Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sesli sitelerde kullandığımız flash nick kafa ilkonu yapmayı öğreneceğiz. İlk önce arkadaşlar Ulead GIF Animator 5 programımızı açıyoruz. Daha sonra boyutunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Mesela ben ne yapmışım daha önceki flash'ımda 125 50. Ben biraz bunu büyütsem 77 yapacağım. Yani 77 tam şeysi boyutu. Bu şekilde yapıyoruz. Buradan resmimizi ufaltabiliyoruz. Bu şekil. Ama şuraya bakmamız gerekiyor. Bu şekil gayet güzel ve hoş oldu. Daha sonra buradan T'ye basıyoruz. Ben kendi nickimle yapacağım. Buradan bu şekil şey yapıyoruz. CTRL olarak yapıştır falan yapıyoruz. Bunu siz de yaparsınız. Bakalım bakalım bakalım. A'ya basalım. Ben Arya yapacağım. Arya, Arya neredesin Arya? Arya bulamıyoruz. Bulamıyoruz. Çok yazı fontu olduğu için buldum burada. TV'de gelemem. Şuradaki anti bilmem ne var, onu kapattım. Yazıyı biraz ufaltalım. Büyütelim. Büyütelim. 12 yapacağım. Bakalım. Biraz şunu solgun yapacağım. Biraz solgun yapacağım. Nasıl olsun? Şuradan şekil olsun. Tamam diyoruz. Buradan böyle koyuyoruz. Biraz ufak yaptım arkadaşlar. Bayağı kaba oldu. Biraz kibar olması gerekiyor. 13. Bakayım. Ha, gayet hoş. Hoş oldu. Buradan burada şey yapıyoruz. Kaydediyoruz. Masaüstü. Mesela buna bir efekt vereceğiz. Yine sürüklüyoruz. Sürükledikten sonra üstüne bir tıklıyoruz. Filtreden buradan bir mesela şuna bakalım. Bakalım nasıl olmuş. Biraz kalın gözükmesi için metal yapıyoruz. Gayet güzel oldu. Ne yapıyoruz? Hızını da ayarlayalım arkadaşlar biz bunun. Hızını ben 20 yapacağım. Bakalım nasıl oldu. Bir dakika dondu, pardon.
Gayet hoş oldu. Bunu ne yapıyoruz? Seven diyoruz. Deneme basıyoruz. <clears throat> Enter. Bununla şimdi kalmadı. Kapatalım. Bakalım denemi nasıl bir şey çıktı. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Daha sonraki videomda buluşmak üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.